Evet. Hoş geldin.
Selamünaleyküm dostlar.
Aleykümselam.
Güvercin pazarındayız şimdi.
Evet.
Buranın videosunu yapalım dedik. Geç kaldığımız için güvercinde
Kırıkkale'nin eski kuşları bunlar.
az insan kalmış. Kırıkkale'nin eski kuşlarından der abim.
Eski at pazarı Araplar.
Akkuyruk. Akkuyruk Arapları var.
Yaşayan bozları.
Ya şu an bozu diyor abim.
Dişi.
Fiyat ne istiyoruz abi? Ne aralıkta uçar mı bunlar diyor.
Bunlar uçar.
Oynar.
Oynar.
Buluttan düşer mi? <laughs>
Normal, normal. İyisi kalmadı ki ne?
Normal şekilde seyreder oynar diyor.
Normal.
Seyir zevki yüksek.
O kadar.
Fiyat ne istiyoruz abi?
Fiyat 150 lira hepsi.
Üçüne 150 lira der abim.
50 liraya geliyor tanesi.
Aynen. Pazar olsun abi.
Güle güle, iyi günler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Tepeye çıkartma tarafta yok.
Abim burada maşallah güzel takka perçemlileri var.
Takka perçem, kuyruklar var.
Ak kuyrukları var.
Oyun mu abi hepsi de?
Oynar diyor. Böyle göstermeye çalışayım. Fiyat ne istiyoruz abi?
Bunlar abi 100'den başlıyor, çifti 300'e kadar çıkıyor.
Eş almışına 300 lira diyor.
He, ikisi 200, bir çifti de 300.
Anladım abi.
Sarılar 200, bozlar
Evet.
Paraya.
300.
300 diyor. Abicim pazar olsun, hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkürler abi, sağ ol.
Burada ne var bakalım. Burada tezgah senin mi abi? Selamünaleyküm. Arkadaşım burada kırçıllar var. Perçemlisi var. Takkalısını göremedim. Fiyat ne aralıkta? 20-30 kuşuna göre değişir diyor. Pazar olsun, hayırlı işlerin olsun. Buradan devam edelim. Selamünaleyküm abi. Abim güzel kuşlarını getirmiş kümesten. Fiyat ne isteriz abi, ne aralıkta?
20-30'dan başlıyor 50'ye kadar.
50'ye kadar diyor kuşu var diyor. Hayırlı işlerin olsun abi. Buradan bakalım. Kuşta ne var? Bir tane küçük küçük kuş meraklısı yetiştiriyoruz herhalde. Burada kırçıllılar var. Takka perçem güzel böyle kiremit. Fiyat ne istiyoruz abi o kiremit takıma?
150 lira.
150 lira der kiremit takımına.
Hı.
Şöyle göstereyim.
Kiremit kalemliler 150 lira takımına der.
Hı, evet. Burada da takımı 50 lira.
Şurada
Buranın hepsi aynı.
burada boz takka perçemliler var. Sarı var.
Takımı 50 lira seçmece.
Beğendin diyor. İkisi 50 lira diyor. Abim. Şuraya bakalım bir de.
Bak.
Şurada ne var abi? Burada da perçemliler var. Takka hiç yok.
Evet.
Gitgide düşüyormuş gibi oldu kademe böyle.
Hı.
<laughs> Ben biraz görsellik seviyorum da kuşlardan. Bunlara fiyat ne istiyoruz abim?
Onda çifte 60 lira.
Çiftini 60 lira der abim burada. Bunlar oyun kuşu der.
Oymuş.
Oynar. Süzülür. Saatlerce uçar. Buluttan düşmese de düşüyormuş gibi yapar. Şura sende mi abi?
Orası yok arkadaşımızın. Orası satlık değil herhalde değil mi?
Selam. Görüntü alalım mı oradan?
O bitirdi. Al.
Sattık sana alalım mı? Bunlar şebap kırması mı bunlar ya? Maşallah. Ne istedin fiyatlara? Sattın mı? Aldın mı? Tanesi 100 liradan. Hayrını gör, pazar olsun, tüyüncü ömrü olsun. Hayırlı işleriniz olsun abi.
Hadi kolay.
Eyvallah. Burada Arap çikolata var. Sen de mi kardeşim? Ne istiyorsun fiyat?
Bunlara fiyat 25.
Tanesini 25 liralar kardeşim bunlara. Hayırlı işlerin olsun kardeşim.
Aa burada tane 20 lira abi. Seçmeyen 20 lira. Şurada 10 lira. Burada tane 20 lira abi.
Uğur abi gene sürüme geçmiş, 20 liradan kuş veriyor. Selamun aleyküm.
Tane 10 lira abi. Ne 20?
Aha 10 liradan kuş veriyor.
Al abi 10 lira. Al 10 lira.
Arkadaşlar 10 lira dediği kuş gemi gibi yalnız yani.
10 lira 1 lira.
Şuraya bakar mısın ya?
10 lira la. Al.
10 lira dediği kuş vallahi gemi gibi.
Al 10 lira abi. Al. Ver abi 10 lira. Hiç ben al 10 lira abi. Ne yapayım abi?
Uçuyor mu posta?
10 lira.
Posta uçuyor mu?
He uçar abi. Uçar abi kanadı var, kuyruğu var, uçar abi. 20 lirayı kendim aldım ya.
Abi bize bir abone istesen ya.
Al 10 lira.
Kanala abone olun desen ya.
Kanalı ne?
MERDANIN KÖYÜ.
Merdan'ın köyü. Nereden geliyor?
Taklatıyor kardeşim onu.
Buradayım.
Bunu taklatmıyor yok, hepsi taklatıyor. Al götür.
Dostlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.
Ulan kardeşim 7 milyon liraya kuşlar kurban oldum ya.
Bunlar bize çok lazım. Bu güzel kuşların hatırına beğenin. Altına bir maşallah yazmayı esirgemeyin.
Yok lan.
Abicim hayırlı işlerin olsun. Dostlar güvercin pazarda bu kadardı. Bugün geç kaldığımız için az oldu. Sağlıcakla kalın.